Olaya farklı bir bakış açısıyla yaklaşalım. Bir otomobile bindiğinizde arka koltuk veya ön koltuk fark etmeksizin sadece beş saniye sürecek bir emniyet kemeri takma tedbiri kaza anında ağır yaralanma riskinizi yüzde kırk beş oranında azaltıyor. Bu videonun çekimini yaptığım sırada ülkemiz ve tüm dünya Covid on dokuz virüsüyle mücadele etmeye çalışıyor. Salgının başından beri almamız gereken üç küçük tedbir sıralanıyor. Maske, mesafe, temizlik. Yapılan araştırmalar, iş güvenliği uzmanı olarak aldığım eğitimlerde hep şu istatistikle karşılaştım ben. Yapılan istatistikler meydana gelen iş kazalarının yüzde ellisinin kolaylıkla önlenebilir mahiyette olduğunu, yüzde kırk sekizinin ancak bir etüt ve metotlu çalışmayla önlenebileceğini, yüzde ikisinin ise önlenmesinin mümkün olmayacağını göstermiş. Yani her türlü tedbire rağmen yüzde ikilik bir olasılık bırakılmış iş kazaları ile ilgili. Yani demiş ki bu istatistik bize, tedbir senden, takdir Allah'tan.
Bir yanda Galata Kulesi, gecesi ayrı, gündüzü ayrı güzel. Ve karşısında İstanbul Boğazı'nın Salacak sahiline yapılmış güzeller güzeli Kız Kulesi. Gece gündüz her zaman büyüleyici. Bütün aşıklar oturup Salacak sahiline Kız Kulesi'ni izlemiş yıllar boyu. Kız Kulesi de onları. Her izlediği aşıkta da kendi yalnızlığını hissetmiş. Hissettikçe içine kapanmış, ışıltısını, neşesini kaybetmiş. Olan biteni uzaklardan çaresiz izleyen Galata Kulesi ise üzüntüden ne yapacağını şaşırmış. Ama görmüş ki dalgalar yardım ediyor aşkına ve mektupları tek tek bırakıyor Kız Kulesi'nin kucağına. Hazarfen Ahmet Çelebi'nin Galata Kulesi'nden uçması memlekette hiç görülmemiş bir şeydir aslında. Bir insanı uçuran tabii ki aşktır. Başka ne olabilir? Bu arabuluculuk Hazarfen Ahmet Çelebi için iyi olmamıştır. Çünkü
Bir rivayete göre aşağı tarafında bulunan, türbenin aşağı tarafında bulunan Kur'an kursundaki öğrenciler buraya gelerek ezberlerini burada yapıyorlar ve bu özelliğiyle daha yankı yapması özelliğiyle kendi seslerini daha iyi duydukları için daha çok ezber yapabiliyorlarmış. Şimdi e, türbenin içini gezeceğiz.
Nazarlık ağacı derler. Bu ağaçtan şey yaparlar, nazarlık olarak takarlar yani nazar değmesin diye. Mezarlık ağacı derler.
Evet. Ne kadar yıllık bu ağaç?
En az Bilgim yok var. O kadar, o kadar da he, bilgim yok, yok yani.
iki yüz seksen sene falan var. Evet, bunun meyvesi yeniliyor mu demiştiniz?
Yeniliyor, yeniliyor, yeniliyor.
Yeniliyor dediniz.
Dedim ya, o meyvasına böyle hani haşhaş döver gibi dibeye kollar, döverler.
Hı hı.
Hamur içerisine kollar.
İkinci vadimiz Aşk Vadisi'dir. Bu vadiye giren kuşların gözlerini bir sis kaplar. Gördükleri şekilsiz odunlar, şekilsiz cisimler onların gözlerine adeta birer sülün gibi görünür. Onların aşkının büyüsüne kapılırlar. Rivayet odur ki bülbül de gülün aşkına burada kapılır ve birçok kuş burada kaybolur gider. İradesine hakim olan, körü körüne bağlanmayan, başaracağına inanan, yalnız olmayı tercih etmeyip grupla hareket etmeyi başarabilen, egosuna yenilmeyen, arkadaşlarını eleştirmeyen, dedikodulara kapılmayan ve başaracağına olan azmi hiç bitmeyen kuşlar Simurg kuşudur. İşte biz insanlar da efsanedeki kuşlar gibi
Bir saklambaç oynadığınızda bireyin özellikle içgüdüsünde büyük bir gelişme gösterir. Daha da ötesi burada bu kişilerin hem fiziksel açıdan da fayda sağlamakla birlikte bunu empati duygusuna geliştirebiliyor. Acaba ben olsam nereye saklanır? Acaba ben olsam şu şekilde yaparsam diğer arkadaşlarım, saklanan arkadaşlarım nasıl bir plan uygular? Çünkü oyunlarda daha çok kıskançlık veya nefret üzerine olmadığı için hep muhabbet ve arkadaşça olduğu için isterseniz burada nefret ve kin duygusu yerine empati duygusu baskın oluyor. Sokak oyunları özellikle stresli anlarda ve ani karar verme durumlarda nasıl bir yol izlediğimizi bize gösteriyor. İyi bir gözlemci ebeveyn sayesinde çocuğunun oyunlar sırasında kavga çıkartmış olması biz çocukken bunu çok fark ederdik. Eğer çocuk bu konuda bu duygusu eksikse hızlı karar veremediğinden dolayı ve strese girdiğinde doğru karar veremediğinden dolayı kavga çıkarttıklarını görmüşsünüzdür. Ve bunu fark eden ebeveyn ve arkadaşları çocuğun bu özelliği içinde daha da fazla büyümeden
Mardin farklı dini inanışlar paralelinde sanatsal açıdan da tarihi değeri olan camiler, türbeler, kiliseler, manastır ve benzeri dini eserler barındırmaktadır. Mardin İpek Yolu güzergahında olup ilde beş han ve bir kervansaray mevcuttur. Mardin adı Arapça kaynaklarda Maridin, Süryanice kaynaklarda Marde olarak geçmektedir. Kelimenin kökeni hakkında farklı görüşler bulunmaktadır. Bazı görüşlere göre Mardin kelimesi hem çarşıları, hanları göreceğiz hem de Ulu Cami'ye doğru ilerleyeceğiz.
Anıt Zeytin Ağacı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, Adana Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun yirmi üç on iki iki bin dokuz tarih ve beş bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kararı ile iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı yasa gereği anıt ağaç olarak tescil edilmiştir. Kur'an'da mübarek olarak geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de altı ayette ve çok sayıda hadiste zeytinden övgü ile bahsediliyor. Nur suresi otuz beşinci ayette doğuya ya da batıya ait olmayan mübarek zeytin ağacının yağı ateşe değmeden bile ışık verir ifadeleri ile zeytin ağacının kutlu, bereketli olduğu tasvir ediliyor.
Olaylara, düşüncelere, kişilere fanatikçe bağlanmanın ya da olaylardan, düşüncelerden, kişilerden fanatikçe nefret etmenin bu ülkeye neler kaybettirdiğini görmemi sağladı. Düşünmenin büyük nimet, aynı zamanda en büyük acı kaynağı olduğunu öğrendim bu kitaptan. Bundan sonra artık düşünmemek ve acı çekmemek mümkün olmayacak. Biz bu coğrafyada asırlarca bazı dönemlerde barış içinde yaşayabilmiş topluluklarız. Birbirimizi amasız, fakatsız dinleyip anlamaya çalıştığımız ölçüde yine barış içinde yaşayabileceğimiz günler göreceğiz. Ve şimdi diyorum ki ortak paydaya asıl şimdi hoş geldiniz.
Büyük çizgileri tamamladıktan sonra onların uç kısımlarına ikişer tane minik çizikler yapalım. Bu şekilde kar tanemizi tamamlayalım. Keçe dikiminde kullanılan bu dikiş yönteminin ismi genellikle battaniye dikişi veya zürafa dikişi olarak bilinir.
Ben ipimi sürekli değiştirmemek için biraz uzun kullanmayı tercih ettim. Ama siz kolay çalışmak isterseniz ipinizin boyunu kısa olarak ayarlarsanız çok daha iyi olur. Hiç duydunuz mu bilmiyorum ama kötü terzinin ipi uzun olur derler. Ben de şu an kendimi öyle hissettim.
Yüzlerce yıllık geçmişi olan Türk lokumu Osmanlı döneminde saray mutfağının vazgeçilmez bir parçasıydı. Ama dünyaca ünlü bu lezzetin tarihi aslında çok daha eskilere dayanır. Lokumun aslı dünya tarihinin en önemli medeniyetlerinden biri olan Pers İmparatorluğu milattan önce iki yüz yirmi altı ila altı yüz elli iki yılları arasında yönetmiş olan Sasanilerin en sevdiği tatlı olan Abhisa'dır. Bal, pekmez kullanılan lokuma kıvam vermek ustalık gerektiren bir yetenek olarak görülüyor. Bu sebeple lokumu güzel kıvamlı yapanlar değer görürken zaman içinde lokum yapımında bal ya da pekmez yerine toz şeker kullanılmaya başlıyor. Öyle ki bin sekiz yüz kırk dört yılında basılmış bir yemek kitabı olan Melceü't Tabbahin isimli kitapta yer alan Rahatül Hulkum tarifinde de su, nişasta ve şeker temel malzemeler olarak anlatılıyor.
Kavanoz şeklini çizelim ve daha sonra üzerinden kalın uçlu bir kalemle giderek belirginleştirelim. Ben bunun için elimde olan keçeli kalemleri kullandım. Siz isterseniz elinizde varsa tahta kalemlerini de kullanabilirsiniz. Yeterince kavanozu benzedikten sonra sıra geldi içini doldurmaya. Bu aşamada sizler elinizde olan cansız çiçekleri kullanabilirsiniz. Benim elimde aktardan almış olduğum bu güzel ada çayları vardı. Şimdi bir tane kullanılmayan diş fırçasını beyaz boyama batırdım ve püskürtme işlemi yapacağım. Diş fırçası kullanmak istemiyorsanız elinizde varsa kalın uçlu bir sulu boya fırçası da kullanabilirsiniz. Parmağımla boyayı kapın üzerine püskürtüyorum. Buradaki amacım sanki geceleyin biraz kar yağmış görüntüsü olsun diye.
Günümüzde özelliğini koruyan kalenin duvarları iki bin elli metre uzunluğu, yirmi beş metre yüksekliği, üç metre genişliğindedir. Kaynaklardan kalenin dört kapısı olduğu bilinmektedir. Ancak Evliya Çelebi bu kapıların isimlerini belirtmiş ve onlara iki kapı daha eklemiştir.
Bunlar Kum Kapısı, Meydan Kapısı, Tersane Kapısı, Yeniçeri Kapısı, Dabakhane Kapısı ve Lonca Kapısı'dır. Ayrıca dış kalede bir de deniz kapısı bulunuyordu.
Burası aydınlatmaların olduğu gene Roma Bizans dönemine ait dönem dönem e, yağ kandilleri. O dönemde zeytinyağı kullanılıyordu. Bitkisel yağlardan mesela haşhaş yağının da kullanıldığı dönemler olmuş. Onlar Bizans daha motifli ve daha güzel onların birazcık daha sanatları. Şimdi Bolvadin tarihi on bin yıllık demiştik. Daha önceden Bizans'tan önce de Kayser Pedion şehri diye bir milattan önce dört yüz bir yılında geçer. Büyük bir şehir olarak geçiyor. Kayser Pedion şehri Persler tarafından yakıldıktan sonra artık diğer devirlerde Bizans devri. Bizans dönemine ait genelde bu kalıntılar onlara ait. Burası bir Bizans şehriydi. Polipotum şehri olaraktan büyük şehirlerindendi Bizans'ın.